Evet, Honda City ile beraberim. Honda City sıfır araba alacak olanların gözdesi bu aralar. O yüzden ben de sizin için şöyle kısaca bir değinmek istedim. Honda City'ye şöyle yandan detaylar, tek gelen omuz çizgisi, arka stoplara kadar krom kapı kolları diyerek arka taraftan hemen başlamak istiyorum. Çünkü B segment olmasına rağmen 519 litrelik bagaj hacmiyle benim ilk dikkatimi çeken şeylerden birisi bu. Halı kaplamaları tabii ki zayıf. B segmente yakışır bir halı kaplaması var. Üst taraftaki bu kablolar, demirler falan da gizlenmemiş. Ama yükleme eşiği olarak da gayet rahat bir şekilde valizlerinizi yükleyebilirsiniz. Bagaj hacmi gerçekten güzel. Burada 16 inç elmas kesim alüminyum alaşımlı sportif jantlar beni karşılıyor. Bu jantlar 16 inç. Segmentine göre gayet yeterli ve gayet şık da duruyor açıkçası. Bu aracın bir diğer en sevilen yönü ise arkadaki diz mesafesi arkadaşlar. Yani şu arkadaki diz mesafesine bakın. Neredeyse D segment, C segmentlerle yarışıyor. Yani B segment olmasına rağmen çok güzel. Baş mesafesi fena değil. Baş mesafesine çok bir şey diyemeyeceğim ama gerçekten hatırı sayılır derecede iyi diz mesafesi var bu araçta. Omuz genişliği olarak da fena değil. Yani 3 kişiyi hemen hemen seyahat rahatlıkla edebilir. Kol dayaması bir Honda klasiği koltuğa kadar değiyor. Hafif bir havada durmuyor ama yine de B segment bir araç olmasına rağmen bu da güzel. Kapı üstleri de arka tarafta sert arkadaşlar. Hemen bir önüne geçeceğim size. Önünde de yani çok fazla anlatacak bir şey yok aslında. Beklediğiniz gibi bir araç. Kapı üstleri sert plastik tabii ki. B segment bir araç olduğunu belli ediyor. Ama içine oturduğunuz zaman güzel hissettiriyor. Koltukları da rahat, fena değil. Eko modu var burada. Vitesin yan tarafı piyano bilek bir kaplamayla kaplanmış orada. Dijital klimalarımız var. Executive paket zaten tek paket olarak geliyor bizlere. Yine demişim, koltukların yanal destekleri iyi. Baldır desteği fena değil. Burada güzel, hatırı sayılır bir kolçağımız var. Hemen orada bu kolçak ileri geri gitmiyor, sabit. Bu da bir Japon klasiği. Mekanik el freni, torpido gözü. Bu araç bu arada test aracı, o yüzden biraz kirli bir araç. Buralarda sert plastik ama yumuşak hissiyatı veren bir sert plastik. Yukarısı da yumuşak mı diye dokunuyorsunuz. Hayır, o da değil, o da sert plastik. Otomatik kararır bir iç dikiz aynası da yok bu araçta. B segmentin hakkını veren, B segment malzeme kalitesi B segmenti karşılayan ama diz mesafesi olarak da gayet güzel bir diz mesafesi sunan bir araç. C segment ve D segmentleri aratmıyor bize. Multimedya ekranı da gayet güzel. Bu araç 1.5 i-VTEC atmosferik motoruyla geliyor. Bu motor 120 beygir güç, 145 Nm'de tork üretiyor. CVT şanzımanıyla beraber de 10,5 saniyede sıfırdan 100'e ulaşıyor. Son hızı da 198 km saat olarak sınırlandırılmış. City'den anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur herkes için.